Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'den Avustralya'ya bir kuşak bir yol girişimi tepkisi. Pekin, Avustralya'nın bir kuşak bir yol girişimi kapsamında Victoria Eyaleti yönetimi ile Pekin arasında imzalanan iki işbirliği anlaşmasını iptal etmesine tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Avustralya'nın kararını zaten yıpranmış olan ikili ilişkileri daha da kötüleştirecek bir geri adım olarak nitelendirdi. Wang Wenbin, Victoria eyaleti ile ülkesi arasındaki iki işbirliği anlaşmasının iptali üzerine Avustralya'ya sert bir açıklamayla yanıt verdi. Çin'in daha fazla karşılık verme hakkını saklı tuttuğunu ifade eden Wang, Avustralya'yı bu kararından vazgeçmeye çağırdı. Çinli sözcü Avustralya'nın kararından geri dönmemesinin Çin'in sert şekilde karşılık vermesine yol açacağını ifade etti. Ayrıca Çin Küresel Televizyon ağının haberine göre Avustralya'daki Çin Büyükelçiliğinden bir sözcü tarafından yapılan açıklamada da söz konusu anlaşmaların iptal edilmesine yönelik güçlü bir hoşnutsuzluk ve kararlı bir muhalefet olduğu ifade ediliyor. Açıklamada Bir Kuşak Bir Yol girişiminin kapsamlı istişare, ortak katkı ve fayda paylaşımı ilkesini izleyen proje olduğunu savunan sözcü uzun uzun Çin propagandası yaptı ve bu durumun ikili ilişkilere daha fazla zarar vermesinin de kaçınılmaz olduğu belirtildi. Avustralya'da federal hükümet çarşamba günü Victoria eyaletinin Çin, İran ve Suriye ile yaptığı dört anlaşmayı iptal ettiğini bildirmişti. Dışişleri Bakanı Marise Payne yaptığı açıklamada eyalet yönetiminin Bir Kuşak Bir Yol girişimi kapsamında iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Çin'le imzaladığı iki altyapı yatırım anlaşmasını iptal ettiğini açıklamıştı. Modern İpek Yolu olarak da adlandırılan Bir Kuşak Bir Yol projesi iki bin on üç yılında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping tarafından başlatıldı. iki bin kırk dokuz yılında tamamı bitmesi planlanan proje kapsamında Asya, Avrupa, Afrika'yı birbirine bağlayan sözde bir ticaret ve altyapı ağı oluşturmak hedefleniyor. Yaklaşık altmış beş ülkenin olduğu projede eleştiriler, projenin stratejik niteliğine ve Çin'in borç diplomasisine yönelik yapılırken, eleştirinin diğer kısmında projenin Çin merkezli küreselleşmeye yönelik önemli bir alternatif olduğunu söyleyenler bulunuyor.
Uygur Türk'ü gençler Çin illerine gönderilmeye devam ediyor. Çin'in toplama kampları ve zorunlu çalıştırma politikaları Doğu Türkistan'daki aileleri paramparça ederken çok sayıda insanı da ucuz iş gücü bahanesiyle köle olarak çalışmaya mecbur ediyor. Çin kaynaklı sosyal medya platformundan alınan video görüntülerinde Doğu Türkistan'ın belirli bir bölgesinden yirmi yirmi beş yaşları arasındaki genç kızlar zorunlu çalıştırılmak üzere Çin vilayetlerine götürüldüğünü gösteriyor. Bir başka videoda ise zorunlu çalışmaya gönderilen kızların bir elinde ailesinin fotoğraflarını tutmuş vaziyette uykuya daldığını görüntülerken Doğu Türkistan'daki son durum gözler önüne seriliyor. Çin Komünist Partisi son beş yıldır Doğu Türkistan halkının toplama kamplarında ve cezaevlerinde hapsedilme, zorunlu kürtaj ve kısırlık gibi suçlarla nüfusunu azaltmaya çalışıyorken bir yandan da Doğu Türkistan halkını zorunlu çalıştırmak için Çin'e sürgün etmeye devam ediyor. Diğer yandan Çinli yerleşimcilere çeşitli teşvik ve prestijli hayat koşulları vaat ederek bölgede kök salmaları için propaganda çalışmalarını yoğunlaştırıyor. A B D Meclisi Uygurlarla ilgili iki öneriyi onayladı. Amerika'nın Sesi Video haberine göre Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi Çin'in soykırımına ve zorla çalıştırmasına karşı iki yasa tasarısını daha onayladı. A B D Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi yirmi bir Nisan öğleden sonra Uygurlara karşı zorla çalıştırmanın önlenmesine ilişkin bir yasa tasarısını ve Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımını ve insanlığa karşı işlenen suçları kınayan bir kararı oy birliğiyle kabul etti. A B D Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi ve Demokrat Temsilciler Meclisi Başkanı George Max oturumda yaptığı açıklamada Çin makamlarının işlediği insanlık dışı zulümlerini gizlemeye çalıştığını, ancak Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik devam eden uygulamaları Cenevre Sözleşmesi'nin ilgili maddelerine aykırı davranışlar olduğunu, buna karşın A B D Doğu Türkistan'dan mal ve ürün ithalatını yasakladığı ve Çin'e karşı konuyla ilgili bir dizi yaptırımı öngören diplomatik girişimlerde bulunduğunu, yaptırımlara Çin menşeli büyük şirketlerin de dahil edildiğini vurguladı. Cumhuriyetçi Senatör Michael McCaul, bugün Çin'in suç eylemlerini soykırım olarak kabul etmek bizim ahlaki görevimizdir. Çin Komünist Partisi bugün burada ne yaptığımıza çok dikkat ediyor. Aslında tüm dünya dikkat ediyor. Şimdi A B D Kongresi'nin Çin Komünist Partisi tarafından işlenen soykırıma ve insanlığa karşı işlenen suçlara karşı daha fazla harekete geçme zamanı şeklinde açıklamalarda bulundu.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Doğu Türkistanlı çocuklar unutulmadı. yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramı, hür dünyada ana şefkati, sıcak aile ortamı, eğitim hakkı, ana dil eğitimi, dil, kültür ve medeniyet havzasında yetişme fırsatı bulan özgür çocuklar bayram sevinci yaşarken, Doğu Türkistan'daki daha annelerin karnındayken kürtajla kıyılan milyonlarca bebekler de unutulmadı. Dün akşam saat yirmi bir sularında Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği ve Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi başta olmak üzere sosyal medyada Esir Uygur Çocuklar hashtag ile kampanya başlatıldı. Twitter platformunda kısa sürede sayısız içerik paylaşıldı. Çineleştirmek ve mankurtlaştırmak için ailelerinden koparılıp zorla alınan Uygur çocukları, ebeveynleri toplama kamplarında olduğu için öksüz kalan çocuklara, çocuk kamplarında esir tutulan ve tıpkı bir Çinliymiş gibi yetiştirilmeye çalışılan çocuklara, domuz eti yemeye mecbur edilen, kültürel asimilasyon ve dini yozlaşmaya mecbur edilen çocuklara, milli ve dini değerlerinden arındırılan Doğu Türkistan'da mazlum çocukları hatırlatan tweetler atıldı. Ayrıca çok sayıda tanınmış isimler de kampanyaya destek verirken, bayram dolayısıyla bir milyona aşkın takipçisi bulunan İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu fanları tarafından paylaşılan bayramlık mesajda da soykırım mağduru Uygur Türk'ü çocuklar unutulmadı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.